Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi oyununu oynayacağız. Söz sende Hasan.
Evet arkadaşlar, ilk videomuzda bu kanalın rekorunu kırdınız. 73 görüntülenme aldınız. Sizi tebrik ediyorum. Ama like sayısını biraz arttırmamız lazım arkadaşlar. Diğer videoya lütfen 10 like istiyoruz.
Evet, başlayalım o zaman. Şimdi ne yapalım?
Adrian.
Efendim Marinet. Ya,
Paris Kulesi'ne gelsene.
Paris Kulesi, Eyfel Kulesi olmasın o?
Neredeyse gel, gel hadi. Birinci katına gel hem de. Seni bekliyorum.
Eyfel Kulesi'ni bulabilsem. Bre. Normalde bu evin arkasında olması gerekiyor ama Eyfel Kulesi.
Adrian. Ne diyor? Eyfel Kulesi'ne gel.
Geliyorum. Geliyorum aşkım. Ya üşümem be, yarım saat onu mu bulmaya.
Adrian.
Marinet. Neredesin?
Haritalarda Paris açık havada gel. Orada Eyfel'in birinci katı yazıyor. Adrian.
Efendim Marinet.
Ben normalde neyi biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben normalde senin ikiz kardeşinim.
Ne?
Bak gel beraber dönüşelim.
Ben de normalde buyum.
Ne? Marinat?
Ben de senin ikiz kardeşinim.
Biz o zaman nasıl sevgiliyiz?
Brr, brr, brr.
Şaka yapmıştım. Ben normalde buyum. Çık oradan.
Ben de sana şaka yapmıştım. Ben de aslında buyum.
<laughs> Oha.
Play pençeler.
Marine. Bak şimdi akumalanacağım. Konuşamadım. Akumalandım. Niye akumalanmadım ya?
Seni balkonuma bekliyorum. Son kez bir şeyler söyleyeceğim sana Adrian.
Ben akumalandım.
Adrian.
Ben akumalandım. Sen benim şeyime gel diyorsun.
Olsun, beni de akıllandın.
Akıllandır. Ben seni de akıllandırırım.
Mbappe.
Mbappe.
Sü. Ankara Messi. Tövbe tövbe.
Tövbe ya.
Arkadaşlar bu arada bu videodaki hedefimiz en fazla 60 izlenme. Lütfen izlemeyi unutmayın videolarımızı.
Marinette neredesin?
Marinette'in balkonundayım.
Bana niye yalan atıyorsun?
Hayır, görüşürüz. Kaçıyorum senden.
Marinette kaçma. Dönüştüm Marinette kaçma. Marinette dur Marinette.
Seni terk ediyorum. Ben akımalı kara kedi istemiyorum.
Akumalı o değilim. Akumalım bitti Marinette.
Senin evine kaçıyorum. Ben babanla artık. Babanın yanına gidiyorum. Gabriel Jesus'un yanına gidiyorum.
Gabriel Jesus.
Duvarda da fotoğrafım varmış ya.
Marinette arkandayım. Marinette neredesin?
Odamdayım. Televizyon izliyorum. Senin reklamını izliyorum.
Hayır.
Tövbe estağfurullah. Hayır. Sana ne oldu böyle?
Aa, aa, o kim? Aa, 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 aa. Git başımdan.
Ben ben Marinette'i kaçırdım.
Ayı bir de havada takla atıyor. Bir de havada takla atıyor nasıl?
Ben Marinette
<laughs> Vallahi ya. <laughs> Hayır.
Ben Marinette'i kaçırdım. Seni Marinette'in balkonuna çağırıyorum.
Allah'ım her yerden her yere götürüyor bu. Abi yoksun.
Varım.
Ben evin içine de girdim. Balkonda mısın?
Balkondayım. Beni kurtar. Beni kurtar Adrian.
Seni kurtarmayacağım çünkü akıllıyım. İhi ha. İhi ha. Şaka şaka geliyorum sen gül diye.
Seni seni terk ediyorum Adrian.
Marinette. Ben nasıl havada takla atıyorum dönüşmeden?
Oğlum yanında böyle Uğur böceği şey var.
Biliyorum kanka onu biliyorum da. Hani birazcık uyarlasan.
Adrian sana söylemem gereken bir şeyler var.
Tamam gel balkona söyle.
Adrian. Balkona mı söyleyeyim?
Hayır. Balkona gel orada söyle diyorum.
Otur şu sandalyeye. Gel şuraya otur o zaman. Evet gördüğünüz gibi çok güzel görüyorum. Adrian benimle evlenmez misin?
Evlenmezim. Oha yattığım yerde dönüşüyorum.
Oha yatakta doğdu. Yemin et.
Yamuk dönüştüm. Hasan sana ne oldu?
Oğlum. <laughs>
Bak iyi izle şimdi. Dönüşüm yarıda kalacak.
Oğlum sen bana baksana oğlum.
Önümden çekil önümden. Ya önümden çekil Hasan. Bir şey yapmaya çalışıyorum. Ya bak sürekli erken basıyorum. Dur ben bir yapacağım onu.
Oha o da dönüştüm.
Ya oğlum olmadı ya.